Cumartesi günü bugün Altınoluk'un pazarı var. Erkenden çıktım arkadaşlar. Migros'a gidiyorum. Pazara çok yakın oturduğumuz için o yüzden pazarın içinden geçiyorum. Migros'tan alışveriş yapacağım. Cumartesi sabah güzel bir Migros alışveriş yapıp ondan sonra da pazara bakarım.
Geliyor.
Tekstil bölümüne geçerim. Bir şeyler bakarım kendime. Öyle bir gezeriz birlikte.
İki tane alabilir miyiz?
Pazarda iyi gidiyor. Ve pazardan çıktım arkadaşlar. Hemen Migros'a giriyorum. Hem o tarafta Migros var hem de bu tarafta Migros var. İki tarafta da yan yana Migros var. Biri 3M, biri 2M. Ben şimdi 3M'e giriyorum. Eksiklerimi alacağım. Burada indirimler görüyorsunuz. Evet, şimdi hızlıca alalım eksiklerimizi. Bakın şu fiyat çok iyi. Bundan alacağım. Biraz pazarda gezdik. Biraz da burada gezelim.
Devam. Haydi Ayşe. Bravo. Aferin sana. Yalnız bak Ayşe. Geriye yatma böyle. Geriye gider.
Burası arkadaşlar Yağcılar Plajı. Altınoluk Çarşı'dan bayağı yürüyorsunuz. Yani bayağı dedim 1 kilometre falan yürüyorsunuz. Ondan sonra Yağcılar Plajı. Yağcılar Plajı arkadaşlar, mavi bayrak tertemiz. Şöyle çay bahçeleri de var. Eğlence aletleri, boks aletleri, bilmem ne, atariler falan bir şeyler var. Kabinler var. Duşluklar var. Bisiklet yolu, yürüme yolu var. Çok güzel. Şöyle dağları görebiliyorsunuz. Karşınızda dağlar var. Akşam saati olduğu halde herkes oturuyor. Güneşlenmesine, dinlenmesine, tatilin keyfini çıkarmaya devam ediyor. Güzel burası da. Yürüyüş yapıyoruz arkadaşlar. Yemekten çıktık. Böyle Yağcılara boylu boyuna yürüyeceğiz. Yediklerimizi eritiyoruz. Aynı zamanda manzaramız da çok güzel. Denizin havası çok iyi. İyi geldi. Herkes dolaşıyor. Markete geldik.
Sonunda be.
Markete geldik. Abur cubur alacağız şimdi.
Yine video çekiyor. Oğlum sen niye video çekiyorsun? YouTube'u doldursan. YouTube'u doldursan. YouTube'u.
Şimdi markete giriyoruz. Abur cubur alacağız. Tekrardan Yağcılar plajına geçeceğiz arkadaşlar.
Ya şey diyor, bu sefer diğer erkekler de başlıyor diyor. Sarhoşu var diyor, bilmem ne diyor, onlar da çekiyor diyor.
Altınoluk böyle arkadaşlar, sokakta çocuklar eğleniyor. Gece yarılarına kadar böyle eğleniyorlar. Altınoluk'ta böyle sokak kültürü de var, çok güzel. Aynı çocukluğumuzdaki gibi. Çocukluğumuza geri dönüyoruz yani buraya gelince, Altınoluk'a gelince. Şimdi biz çarşıda Melike ile gezeceğiz. Şimdi BİM'e geldim. Bizim klasikleşmiş olan şey. Altınoluk'a gelince BİM'e geleceksin. Alışverişini yapacaksın.
Arkadaşlar Altınoluk akşamlarını gösteriyorum size. Dışarı çıktık, gezdik, yemek yedik, pizza yedik. Bir kahve çay içtik, bir mekanda oturduk. Şimdi şurayı göstereyim size. Bakın böyle. Evet. Gençliğim bu gemide geçti arkadaşlar. Bilet 200 lira. Gemi açılıyor. Denizin ortasına kadar gidiyor. Orada eğlence başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar su çok güzel. Bakın denizin içi gözüküyor. Ben her zaman taşlı olan denizi daha çok seviyorum. Kumda böyle bulanık bulanık oluyor. Kumda deniz içi gözükmüyor. Yüzerken gözlük takıyorum ben. Deniz gözlüğü takıyorum yüzerken. O yüzden kumda içi gözükmüyor ama taşta deniz çok böyle berrak oluyor. Çok güzel oluyor. Doruk geldi. Su çok güzel. Hemen yüzmeye devam ediyoruz. Bakın. Hemen yüzüyoruz. Güzel serinliyoruz. Doruk'la markete gidiyoruz.
Bim bom bim bom. Bim bom bim bom bim bom.
<laughs> Yaramazlık yapıyor. Denizden sonra duş aldık. Şimdi yemek yiyeceğiz. Kola almaya markete gidiyoruz. Kolamızı aldık. Eve gidiyoruz. Yemek yemeye gidiyoruz. Bugün menüde mantı var arkadaşlar. Mantı ve salata, kola menümüz. Evet arkadaşlar, şu evimizin manzarasına bakın. Arka kısım deniz.
Bana da verin.
Ön kısım böyle
Bana verin bana. Bana da verin.
dağ, tepe, süper.
Oğlum bana da.
Manzaraya bakın, süper.
Bak.
Evin yolu.
Bak. Anneanne de diyor.
Hı?
Anneanne de diyor.
Çok yaramaz ama çok tatlı.
Oğlum ben de bunu. Ben bunu. Oğlum ben bu. Oğlum bu nerede duruyor? Oğlum ben niye bunu aldım? Oğlum ben şimdi bunu şeyini sanmıyorum. Şu nerede?
Çok tatlısın ya. Çok tatlısın.
Dida, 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 şimdi, da, da, dida, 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 dida,
Çok mu acı?
139 liraya düşmüş kilosu.
İyi.
Ben bunu
Biz pahalıya almışız.
Ya biz gidip alma.
Biz 250'ye almıştık.
Çok acıkmış çok.